Çatıdan gelen suyu avludan dışarıya vereceğiz.
Arabayı ne zaman getiriyor?
Yolu yarıladık. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Şu de şey ver. Kaynattığımızı. Önce.
Evet, şurada bak.
Ee, o şey istersen kaynak makinesi şuraya koy Hüseyin.
Evet, öyle yapmam lazım.
Hüseyin. Hüseyin.
Buraya ne yapıyor? Buraya da onu oraya
Üstün.
Hüseyin.
koyacağım.
Ver.
Hüseyin, Hüseyin Bey.
Heh.
Hacı abi şu şeyi ver önce, demiri ver.
Tamam.
Evet.
Tut şunu şunu.
Evet, evet. Şöyle iyi mi eğim? Şu taraftan bir bakın.
Ha, öyle mi tutturacağım?
Ya abi en sağlam böyle tutar. Yandan bir de şuradan kaynatırız. Ama ona çok iyi değil mi?
İyi iyi, bir kavis yaptı ama olsun.
Ee, çalının üstünden vereceksen eğer şuraya.
İyi değil mi?
Şura kavis yaptı ama bak arkaya.
Tam iyi gibi. Nere? O kadar olur canım.
Olur olur.
Ha.
O çivicikte daha fazla. Şimdi oraya az, az daha bükmüş olsaydık o olmayacak.
Evet. Onu büker sonra.
Ben onu anlatmaya çalıştım size.
Ama yeter orada kaynağı kırmasın da.
Onu büker. Önce buraya kaynak da.
Gözlüğüm nerede? Burada.
Gözünde.
Ama buradan beni yakar.
Üste çık. Çık. Bir daha çık.
Şey yakar. Makineyi sağlam.
Bir daha çık.
Korkma amca, korkma.
Sağlam tutun şeyi.
Çatıdaki suyu bu tarafa şey yapacaklarmış.
Bunu takalım mı? Şöyle. Yine eldiven takmadık ya.
Ver, ver lan eldiveni, nerede lan?
Yok yok, burada yatayım Mehmet abi.
Al.
Şöyle kaçırmadan kaynak makinesini ver.
Al al şuradan.
Eldiveni vereyim mi?
Yok yok dur.
He? Al.
Gerek yok.
Amcamı tutun da düşmesin.
Gerek yok.
Şey,
Bismillahirrahmanirrahim.
İsa gün sen şey, amcam kaynak yaparken böyle aşağıda tutuyor bence.
Ben kendim bakmıyorum zaten direkt.
Şuraya bir de kıvılcım falan sıçrayabilir.
Telefondan bak.
Telefondan bakıyorum zaten. Direkt bakmıyorum ben. Hatta hiç bakmıyorum çoğunlukla.
Biraz daha yukarı kaldı. Yok.
Yapacağım da elim yanar diye şey yapayım.
Dikkatli ol.
Üşümüyorum da ama.
Halen var mı? Halen yok arabasına.
Ne?
Çok tehlikeli bir şey aslında, bir şey söyleyeyim mi? Tüm arabayı yakıp koyabilirdi yani. Tüm arabayı da yakabilirdi yani. Yaptıkları çok bekletirdi.
Ne? Ne?
Ne olmuş olmuş?
İnşallah tutmuştur.
Büyük kardeş lafı da onun için canım.
Bırak bir tane düşerse senindir.
Tutuyor da.
<laughs> Düşmezse senindir, düşerse. <laughs>
Evet, sağlamlaştıracağız şimdi de.
Hadi bakalım.
Şimdi ben de şuraya atarsam hiçbir şey olmaz.
Fazla yapınca gözleri
Ellerimizin de.
Şey,
Haydi.
Oğlan Zaten ondan sonra tekrar başlamış. Üniversiteyi bile bitirdi.
Herkes.
Hayır.
Akıtmıyor da.
Evimde besliyor.
Alt, altındaki şeye gelmiyor.
Evet. Şeyi. Terse göre de. Evet evet.
Neyse sen de mi?
Nereden?
He?
He.
Şuradaki şuraya gelecek.
Ha şu şey, şey gelecek.
Hayır.
Şu küçük yerinki.
Da çatı sürekli eriyor ama çatının sürekli akıyor.
Ha tabii çatı dışarı gidecek.
Dışarı gidiyor.
Akşam geldiğinde
Gene gelecek su da o kadar olur.
Bunu toplamış.
En azından üstünü almış oluyor.
Şurayı şu gideri tamamen doldurmuştu. Su da gitmiyordu. Bahçeye verin.
Ne? O da buraya gelir. Çamurla gelir bu sefer.
Emmez mi ki amca?
Bu yenge önce şuradan aşağı gelip şu kanalizasyona veriyordu.
Gerçi şurayı beş on
Buraya şu yapılınca o bozuldu.
Burada üstten olmaz zaten. İşte olmaz değil mi? Dışarıda olmaz.
Kırılıp sonradan yapılması lazım da. O da gerek yok.
Takılıyor, düşürüyor işte bunları.
Önceden yapılmış olsaydı onu verirlerdi orada. Veya şu şurada olsaydı gene verebilirdik.
Şu kenardan verin işte. Kenardan iyice bir şey Nereye verirsin?
Yukarıda çok bir şey olmuyor ya. O yani.
Gerçi o kadar da değil. Şöyle
Videoyu bitirince gidelim amca.
Ha?
Ekmeğe gider misiniz diyor da.
Ekmek kalmasa diye herhalde Nisan.
He. Giden gitsin.
Tamam. O zaman videoyu kapatıyorum.